Merhaba arkadaşlar. Yeni bir tıraş makinesi kutu açılımında yine birlikteyiz. Bugün Remington altmış otuz iki olan erkek bakım kitini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Şu an kutuya yakından bir göz atalım. Görmüş olduğunuz gibi oldukça güzel bir standla beraber geliyor. Başlıkları altı tane. Ekstra tıraş başlıkları ise görmüş olduğunuz gibi şu an kutudan dört adet farklı tıraş başlığı var. Bunların her birisi titanyum. Evet, gördüğünüz gibi kutunun sol tarafında da kırk dakikalık kablosuz kullanıma izin verdiğini gösteriyor. Şimdi kutu açılımına geçelim. Başlıklarını tek tek çıkartıyorum. Şarj kablosu. Bir diğer başlıklar da burada. Evet, bu da yanak başlığımız. Birazdan bunların hepsini tek tek incelemeli ve test ederek sizlere göstereceğim. Şimdi hızlı hızlı kutunun içindekileri dışarı çıkartıyorum. Evet ve tıraş makinemiz de kutunun en sonunda çıktı. İlk bunu açarak incelemeye başlıyorum. Oldukça hafif, ergonomik bir yapıya sahip. Çok güzel. Başlık e, ucundaki demir, titanyum, daha önce demiş olduğum gibi. Evet, sesini görüyorsunuz. O kadar çok yüksek bir ses de çıkartmıyor. Ele gayet güzel oturuyor. Yan taraflarını daha ince yapmışlar. Kavraması ve sakalı kesmesi rahat olması için. Evet, şimdi başlığı çıkartmak için deneyeceğim. Sağa doğru ittirdiğiniz zaman başlık yana dönüyor ve çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Sol tarafa doğru çektiğiniz zaman da kapanıyor. Evet, çıkarıp takması oldukça basit. Çok güzel bir tıraş makinesi yapmışlar. Şimdi standımızı inceleyelim hızlı bir şekilde. Evet, bildiğimiz standart plastik. Başlıkları koyma yuvaları gözüme iyi geldi. Fakat tıraş makinesi o kadar sağlam durmuyor gibi. Yani biraz daha e, dikkat edilmiş olabilirdi. Evet, şu an diğer başlıkları inceliyoruz. Bu başlık vücut için kullanılan bir başlık. Bunu diğer tarafından çevirip de kullanabiliyorsunuz.
Bu başlık da aynı diğerleri gibi titanyum. Evet, çok önemli bir başlık daha. Bu başlıkla yanaklarınızı düzgün bir şekilde alabiliyorsunuz. Ben de sırf bu başlık için aldım. En çok kullandığım başlıktır tıraş makinesinde. Evet, bu başlığımız ise burun, kulak ve kaşları düzeltmek için. Daha önceki tıraş makinemde bu yoktu. Burun makinesi vardı ama bu kaş da düzeltiyormuş. Ben de daha denemedim. Deneyince nasıl bir şey olduğunu göreceğim. Evet, bu da ekstra olarak bir tıraş başlığı. Ayarlı bir tıraş başlığı. Bunu ucuna takıp çok rahat ikiden on altıya kadar ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Bunlar ise saç başlıkları. Ekstra bunlarla sakal da kesebilirsiniz. Sakalınızın uzunluğuna bağlı. Birazdan hepsini sizler için test edeceğim. Hepsine bir tek tek yakından bakalım. Bunlar kaç milim? üç milim. Boy boy değişiyor hepsi. Bir başlık daha. Bu iki milim. Ve altı milimlik bir başlık. Bunu da inceledik. Evet, bu da son başlığımızdı. Şimdi en son olarak bu da standart şarj kablosu. Tam dolu olmayabilir ama testi bu şekilde yapacağım. Evet, ilk olarak normal tıraş başlığıyla başlıyorum. Şu an bakın, e, kestiğim anda oldukça güzel bir şekilde, gerçekten titanyum olması sanırım, e, başlığın bir fark katıyor diyebilirim size. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi diğer başlığı deneyeceğim. Bu ise yanak başlığı. Dediğim gibi en çok kullandığım başlık, benim için çok önemli. Bunu da az önce kestiğim yerden ince olan kılları alıp almayacak mı ona bir bakacağız. Evet, zaten sesi de duyuyorsunuz. Evet, oldukça güzel, e, aldığını düşünüyorum.
Benim hoşuma gitti. Ben beğendim. Oldukça güzel. Bu arada ürün kampanya girmişti. Ürünü kampanyadan aldım. Ürün e, Lidl alışveriş merkezinde on beş euroya düşmüştü. on dört doksan dokuz euroya düşmüştü. Ben de bu indirimi görüp e, bu indirimden faydalandım. Bu makine hiç aklımda yoktu. Sadece orada gördüğüm için direkt aldım. Fiyatı uygun geldi. Normal fiyatı otuz üç otuz beş euro arası değişiyor. Türkiye fiyatı ise gördüğüm kadarıyla iki yüz kırk T L ve yüz seksen T L bandında, e, satışa sunulmuş olarak gördüm. Almak isteyenler internetten tekrar bakabilir. Evet, bu başlığımız ise kaş, burun, kulak için kullanılan bir başlık. Hepsini aynı yerde kullanıyorum. Kusura bakmayın sizlere ama nasıl olduğunu göstermek için ancak bu şekilde kullanabilirim. Bu şekilde deneyebilirim. Bunu da ilk kez kullandım. Dediğim gibi daha önceki tıraş makinemde bu başlık yoktu. Bunu ilk kez kullandım. Kullandığım zaman belki bir video daha yaparım bu cihazla ilgili. İstek gelirse. Memnun olup olmadığımı tekrardan size video ile anlatırım ya da yorumlardan da yazabilirsiniz. Evet, şimdi vücut başlığını deneyelim. Gördüğünüz gibi bu da titanyum uçlu, oldukça kaliteli duruyor aslında. Ürün kablolu kırk dakika kullanılıyor. Kablosuz, pardon, kablolu istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Kablosuz kullanımı kırk dakika. Şarjı kırk dakika dayanıyor yani. Evet, bunu da deniyoruz ve bu da oldukça güzel kesiyor. Bununla da vücut kıllarını kestiğim zaman yine sizlerle paylaşırım. İyi olup olmadığını sizlerle birlikte sizlere yorumlarım. Görüntü olarak oldukça güzel. Bu Philips'in çıkarmış olduğu son tıraş, e, pratik tıraş makinelerine çok benzettim. Oldukça güzel diyebilirim.
Temizlenmesi de basit. Bu başlıkları aynı zamanda yıkayabiliyorsunuz. Her bir başlığı tek tek suyun altında yıkayabilirsiniz. Evet, şimdi bu başlığı tekrar takıyorum. Normal tıraş başlığını. Şimdi sakal ayar e, başlığıyla denemek istiyorum. Bakalım bu başlık nasıl kullanılıyor. Evet. Şimdi başlayalım. Evet, sesi duyuyorsunuz. Bu da sakalı ya da kılları oldukça düzgün bir şekilde alıyor. Evet, bu başlıkta da ayar düğmesi var. Dediğim gibi iki milimetreden on altıya kadar çıkartabiliyorsunuz ve sakalınızın uzunluğu neyse ona göre ayar yapıp kullanabiliyorsunuz. Yanda gö- görmüş olduğunuz gibi. Evet, takımı da oldukça basit. Çıkarırken arkadaki düğmeye basıp öyle çıkartıyorsunuz. Evet, şimdi diğer saç ve sakal başlıklarını inceleyelim. Bunların da takımı oldukça basit. Klipsli bir şekilde arkadan tıklatarak takıyorsunuz. Ve ben bu başlıkları çok beğendim. Kullanmadım ama saç kestiğim zaman ve sakal kestiğim zaman yine bunları da size yorumlayabilirim. Evet, kullanımı oldukça pratik. Oradan bakın, buradan kaldırıp rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz ve tıraş makinenizi hemen temizleyebiliyorsunuz. İsterseniz bir de şarja takalım ve şarj ışığının nasıl yandığını görelim. Gördüğünüz gibi standın üzerinde tam durmuyor. Yani duruyor ama ufacık bir harekette hemen yıkılabiliyor. O yüzden düşürmelere karşı dikkat etmemiz gerekiyor. Şarj ışığını da görüyorsunuz. Açık butondayken şarj ışığı devre dışı kalıyor. Evet, başlıklarını koyma yerlerini çok güzel yapmışlar. Arkaları yuvarlak olduğu için standa çok güzel bir şekilde oturuyor. Diğer tarafa da tıraş makinesinin üzerindeki başlık geliyor. Tüm başlıklar için yer yapmışlar. Bu küçük başlıklar için ise yana uzunlamasına başlıkları bırakıyorsunuz. Tarakları bırakıyorsunuz.
Evet, şu an set tamamdır. Bütün ekipmanlar standın üzerinde, tıraş makinesi hariç. Düşmesin diye onu yerde bıraktım. Oldukça pratik. Evet, diğer başlığı da takıyorum. Şimdi hepsi üzerinde. Oldukça güzel bir stand yapmışlar bu tıraş makinesi için. Tıraş makinesini de üzerine koyalım. Evet. Tıraş makinesi dik konumda olmuş olsaydı, alttan da şarj ünitesini vermiş olabilseydik çok daha güzel olurdu. Ben böyle düşündüm. Evet arkadaşlar, tıraş makinemiz şu an kullanılmaya hazır. Sadece şarja bırakmam gerekiyor şu an. İlk aldığım için bir on on iki saat şarjda dursa tıraş makinesinin bataryası için oldukça iyi olur. Piyano bilek kasa, titanyum başlıklar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.